Celile! Celile duydun mu?
Neyi? Rüya gördün galiba.
Rabia'ya işkence ettirdiğimden beri her gece bu sesi duyuyorum. Rabia'yı azat et diye kulaklarımda çınlıyor. Kimdir?
Benim ya Halil, çabuk aç! Gördüm, gözlerimle gördüm, gördüm!
Ne saçmalıyorsun be adam?
Rabia'nın başı üzerine nur indi, gözleri kamaştıran bir nur.
Uyduruyorsun.
Gelip kendiniz de görün efendim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Yoktur ondan başka tapacak.
Beni affet Rabia.
Cenab-ı Hak, kendisine yönelen kalpleri rahmeti ve affı ile nurlandırır. Yeter ki tövbe et.
Hürsün, sarayım, adamlarım, her şeyim emrinde.
Cenab-ı Hakk'ın emrindeyim. O gideceğim yolu bana gösterir.
Gel kızım.
Azat etmiş Rabia'yı, herkes söylüyor.
Nerede Rabia, nerede?
Dervişle ibadete çekilmişler.
Bana Rabia'nın yerini bulana elli kese altın var. Durmayın arayın, durmayın! Mutlaka tekkelerden birindedir.
Ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Bulduk yerlerini ya Ekrem. Arkadaşlar da gördüler.
Evet gördük, dervişle beraberler.
Sana getirdim ya Rabia! Yazık bu gençliğine, güzelliğine! İstesem Basra'nın sultanı, bütün şarkın ecesi olursun. Vazgeç bu manasız işlerden. Gel cariyem ol, Halil'den çok zenginim ben.
Parada pulda gözüm yok benim. Allah benim gönlümü doyuruyor.
Seni ne zamandır seviyorum Rabia, gel benim ol.
Allah yolundan beni kimse ayıramaz.
Allah, Allah'mış! Hasan'ın ve Halil'in kollarında zevk sefa alemleri içinde kıvranırken neredeydi Allah'ın senin? Kimin gözünü boyuyorsun? Bütün bu oyunlar servet avcılığı. Sana en yüksek ücreti verecek aşığını bekliyorsun. Kimseye bırakmam seni! Kimseye!
İkisi de sahtekar, ikisi de göz boyuyorlar. Ey ahali, ey Basralılar! Dua perdesi arkasında dervişle Rabia gözünüzün önünde zina ediyorlar. Beldemizin masum çocuklarını düşünün! Bu rezalet böyle sürüp gidemez!
Tahammül edecek misiniz bu riyakarlığa? Bir fahişeyle, bir sahte dervişin dinimizle alay etmesine müsaade edecek misiniz?
Basra'da Ekrem durmadan dedikodu yapıyor. Halkı senin aleyhine kışkırtıyor Rabia. Bir kötülük yapmalarından korkuyorum. Yalvarırım kaç git buradan.
Çekildikleri evde sözde ibadet ediyorlar. Hepimize hakaret ediyorlar aslında. Düpedüz zina ediyorlar. Ey şerefli Basralılar! Ben, ben şahidim bu ahlaklıklarına! Şeriatın hükmünü yerine getirip bu kahpeyi taşlayıp gebertmezseniz, yarın mahşerde Peygamber Efendimiz hepinizden davacı olacaktır. Daha duruyor musunuz Müslümanlar? Yürüyün, yürüyün!
Allah'ım, büyük Allah, sen her şeye kadirsin.
İşte hepiniz gördünüz. Dervişle Rabia, bu ahlaksızın yanında buluşup günlerdir zina ederler. Cezasız mı bırakacaksınız bu sahtekarları?
Adaleti yerine getirin ey Müslümanlar! Ne duruyorsunuz? Vurun! Taşlayın! Vurun! Taşlayın! Vurun!